Uzun zamandan beri çok rahatsız olduğum bir konu var. Kendi gönül eğlencesi için hastasını 2 gün sonra tekrar gelsin diye yalandan bir kan tahlili isteyip yine kendi kurdukları WhatsApp grubunda gelen kadın hastaları için bel aşağı konuşmalar yapan doktorlar bir yanda, bir kayınvalidenin damadından hamile kalması haberinin de üzerine dedim ki tamam, ben bu videoyu yapmalıyım. Zaten uzun zamandan beri de beni çok rahatsız eden bir konu var. Ahlaki çöküş. Bu videoya tıkladığınıza göre siz de bu konudan en az benim kadar rahatsızsınız. Biz neden böyleyiz diye düşündüğüm zaman, neden bu kadar yoğun bir ahlaki çöküş içerisine girdik diye birazcık kafa yorduğum zaman kendimce 6 tane sebep belirledim. İşte bu sebepleri birazcık da içlerini açarak karşılıklı konuşacağız. Sonrasında bu ahlaki çöküşün toplumumuzda yarattığı problemlerden bahsedeceğiz. Videoyu kapatmadan hemen önce de yine kendimce çözüm önerilerinde bulunacağım. İlk belirlediğim madde televizyon programları, gündüz kuşakları ve diziler. Gündüz kuşaklarında çocukların evde olduğu saatlerde özellikle çok yoğun bir şekilde ihanete, şiddete ve aile içi kavgalara özendirecek programlar yayınlanıyor. Bu programların adını vermek istemiyorum. Zaten hepinizin aklına gelmiştir ve bu programlar senelerden beri yayınlanmaya devam ediyor. En sonunda dediğim gibi bir programda, yine çok izlenen bir programda bir adam, sözde adam kayınvalidesiyle kaçıyor. Üzerine kayınvalide de hamile. Söylerken bile midem bulanıyor ve bu konuşmalar günlerce reyting uğruna uzatılıyor. Çocukların okuldan geldiği zamanlarda yayınlanan bu programlara çocuklar da bir şekilde maruz kalıyor. Diğer bir yandan diziler var. Dizilerin çoğunun ana teması aldatma ve şiddet. Gayri ahlaki ilişkiler sanki normal bir şeymiş gibi bize sunuluyor ve yine aynı şekilde gayri resmi şekilde kazanılan o paralarla zenginlikler gözümüze sokuluyor. Yani medyanın üzerimizdeki rolü eğitici değil, yönlendirici bir etkiye dönüşüyor. Peki medya bizim ahlakımızı nasıl çökertiyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Birinci etkisi normalleştirme. Bahsettiğim gibi sürekli aldatma, ihanet, şiddet ve kolay yoldan para kazanma gibi gayri ahlaki konular sürekli konuşuldukça bir süre sonra insan zihninde yaygın ve sanki çok normalmiş gibi algılanmaya başlıyor. Gündüz kuşağı programlarında aile içi skandallar, cinayetler defalarca defalarca senelerce işleniyor. Ve bunların hepsi topluma şu mesajı veriyor. Bunlar aslında çok yaygın. İnsan beyni gerçekten çok farklı işleyen bir organizma. Siz farkına varmasanız bile sürekli bunlara maruz kalmanız, izlemeseniz bile evde izleyen birinin olması, sosyal medyaya bu programlar yayınlandıktan sonra bu konular düşüyor. Yine oradan da bir maruziyet alıyorsunuz. Bir süre sonra bilinçaltınızda bu konular normalleşmeye başlıyor. Medyanın bizim ahlakımızı nasıl çökerttiği yönündeki ikinci başlığım ise rol model oluşturmak. Dizilerde biliyorsunuz Rol model yapılan başroller genellikle zengin, güçlü ama kötü karakterler oluyorlar. Genellikle yaptıkları kötülükten pişman olmuyorlar. Hatta ki ödüllendiriliyorlar. İşte gençler de şu yanılgıya düşüyor. Ben de böyle olmalıyım. Zengin olmak için vicdanımı susturmalıyım. Ben de kötü işlere girmeliyim. Çünkü sonunda ödüllendirileceğim. Diğeri ise gerçeklik algısının bozulması. Yine bu kadın programlarında aile içi meseleler işleniyor. Ana tema hep aile oluyor. Ve bu aile içi meselelerini çözmek isteyen insanlar sürekli bağırış, çağırış, kavgayla çözüyorlar. Bir süre sonra insanlar da şöyle düşünüyor. Aile içinde bir problem olduğu zaman saygıyla konuşarak problemler çözülmüyor da bağırma, çağırma veya birbirine şiddet uygulamayla çözülüyor. Bir de bunun diğer bir ayağı var, sosyal medya. Şimdiye kadar ana akım medyadan, yani televizyondan bahsetmiştim. Birazcık da sosyal medyanın ahlakımızı nasıl çökerttiğinden bahsedeceğim. Algoritmanın gücü. Biliyorsunuz ki sosyal medyada insanlar hangi konuları daha çok izliyorsa onlar, o konular, o temalar insanların önüne düşüyor. Genellikle cinsellik içeren videolar, şiddet içerikleri, lüks hayat, kolay para gösterileri ve dürüstlük yerine cesurluğu ön plana çıkartan ve sınırları zorlayan davranışlar daha çok izleniyor ve daha çok izlendikçe daha çok kişinin önüne düşüyor. Ahlaksızlık normalleştiriliyor. Tırnak içerisinde cesurluk ve gayri ahlaki videolar çok fazla izlendiği için insanlar artık herkes bunları yapıyor, ben de yapsam ne olacak kiye getiriyor. Nasıl olsa herkes aldatıyor, herkes ihanet ediyor, aldatmayan yok. Para için her şey yapılabilir algısı veriliyor. Ahlaki pusula kayboluyor, sınırlar siliniyor. Kıyaslama ve değer bozulması. İnsanlar başkalarının filtrelenmiş hayatını kendi hayatlarıyla kıyaslıyorlar. Bu da şu duyguları doğuruyor. Ben neden onun kadar zengin değilim? Ben neden onun kadar sevilmiyorum? Neden çok fazla takipçim yok? İşte ben de onun gibi olursam, ben de belki bedenimi sergilersem, ben de belki işte küfürlü konuşursam, daha böyle tırnak içerisinde yine cesur davranırsam benim de o kadar takipçim olur. Ben de aile içindeki mahremimi ne kadar açarsam, çoluğumu çocuğumu ne kadar gösterirsem belki ben de kazanırım. Ben büyüklerime ne kadar saygısızlık yaparsam, babaanneme kışkırtma videoları çekersem belki benim de takipçim artar diye diğerlerine özeniyor. Yani para kazanmak uğruna kendi kimliğini arka plana atıp aslında sahte bir persona geliştiriyor, sahte bir kimlik geliştiriyor. İşte onun gibi olmak istiyor. Kolay para tuzağı. Sosyal medyanın belki de en tehlikeli konusu bu. Görüyoruz ki bazı çok kazanan fenomenler aslında rahat yaşama, hiçbir şey yapmadan, daha magazinsel işlere bulaşarak para kazandıkları için gençlerin sanki okumaya ihtiyacım yok, ben de az önce söylediğim gibi o davranışları sergilersem ben de çok para kazanacağım deyip Kolay para kazanmaya özendiriliyorlar. Kripto, bahis gibi ülkemizde yasak olan illegal para kazandırma yöntemleri özendiriliyor. Yani gençler zengin olma hayaliyle yasa dışı işlere özendiriliyorlar. Ahlaki çöküşün maalesef ki ülkemizdeki en temel sebeplerinden bir tanesi eğitim sistemi. Eğitim sistemindeki eksiklikler. Değerler eğitiminin eksikliği. Ya hiçbirimiz melek değiliz. Evet, insandır, hata yapar. Siz de ben de hata yapıyorum. Ama yine aynı şekilde insan olduğumuz için bazı insani değerlerimizin olması gerekiyor. Bazı kırmızı çizgilerimizin olması gerekiyor. Bazı ben bunu hayatta yapmam diyeceğimiz değerlerimizin olması gerekiyor. İşte okullarda çocuklara bazı değerler aşılanmalı. Sadece ezberci değil, sorgulayıcı bir sistem oluşturulmalı. Sorgulayıcı bir sistem oluşturulursa çocuklar sosyal medyada veya ana akım medyada gördükleri sözde trendlere hemen atlamak yerine bir sorgularlar. Bu bana ne kazandıracak ki? Ben bunu yapmam bana ne getirecek ki diye bir sorgular çocuk. Hemen ezbere onu kopyala yapıştır yapmaz. Ama okullarda ahlaki gelişim arka plana atılıyor. Sınav başarısı ön plana çıkıyor. Belki izleyen aramızda eğitimciler varsa onlar daha detaylı açıklayabilir. Ben kabaca bu şekilde bahsetmek istedim. Beşinci maddemiz ise din ve maneviyatın geri plana atılması. Şimdi din ve maneviyat konusu gerçekten çok hassas bir konu. O yüzden üstünde çok durmayacağım ama şunu söyleyebilirim. Herkesin inandığı bir değer vardır. Kimisi buna din der ve birçok farklı din vardır, ona inanabilir. Kimisi buna toplumsal ahlak der. Yani manevi bir duygudan bahseder ama bir şeye inanır içinden. Benim inandığım şeye inanmak zorunda değil, onun inandığına inanmak zorunda değil ama bir şeye inanır. Kendince hayatta bir manevi değeri vardır. Ama işte insanlar bu maneviyattan uzaklaştıkça vicdanlarının sesini de kısmaya başlıyorlar. İşte böyle olunca o yapıyor, ben de yaparım diyoruz ve karşıdakinin ne düşündüğünü hiç önemsemiyoruz. Empati denen şey zaten hiç olmuyor. Empatinin, vicdanın olmadığı yerde ahlak da olmuyor. Altıncı madde ve en önem verdiğim madde cezaların caydırıcı olmaması. Ve maalesef ki cezaların caydırıcı olmaması suça teşvik ediyor. Geçtiğimiz günlerde Ahmet Matiya diye 15 yaşında bir çocuk maalesef ki çok korkunç bir şekilde, yine ben onlara çocuk demek istemiyorum, varlık demek istiyorum. Bazı yine Ahmet'in yaşıyla neredeyse aynı sanıyorum, o varlıklar tarafından cani bir şekilde öldürülüyor. Ve bunlar çocuk yasasından mı yararlanacak gerçekten? Bu çocuk mevzusu gerçekten çok istismara uğrayan bir mevzu. Eskiden de işte bu aşiretlerde de şey varmış ya, biri büyüklerden biri birini öldürür, sonra çocuk üstlenir, nasıl olsa o üstlensin az yatar. Yani çocukları suça sürüklüyorlar. Zaten bunlara suça sürüklenen çocuklar deniyor. Fakat ben bunu da böyle çok sevimlileştirilmeye, küçültmeye çalıştıklarını düşünüyorum. 15 yaşındaki bir çocuk Çocuk değil ya. Şu an 2 yaşındaki bir çocuk bile birini vurduğu zaman, birini ittiği zaman onun canının yandığını bilir yani, hisseder. Değil ki sen cani bir şekilde, korkunç bir şekilde birini öldürüyorsun. Bunu bir çocuk olarak küçültemeyiz. Bu konuyu iki türlü ele almalıyız. Bir, suçlu tarafından, bir toplum tarafından. Suçlu tarafından dediğim gibi nasıl olsa çok ceza almam. Hukuk sistemimizin açıklarını biliyorum. Yatarım çıkarım hemen gibi bir bakış açısıyla suça teşvik oluyor bunlar. Toplum tarafından bakmak istiyorum. Toplumda da bazen ben de dahil olmak üzere ya adalet gerçekten işleyecek mi diyoruz? Soru işareti yaşıyoruz. Ben bunu yaşamak istemiyorum. Ben şunu demek istiyorum. Evet, bu bunu yaptı ve bu cezasını çekecek demek istiyorum. Ben sindirilmek istemiyorum bu konuda. Bu çok önemli bir konu. Çok çok fazla önemsiyorum. Aslında söylenecek çok şey var. Ama yine aramızda bir hukukçu varsa bunu dinleyen, detaylı fikirlerini merak ediyorum. Yani çok ilginç mevzular var. Gerçekten şöyle bir mevzu var. O kadar hukuk sisteminde açık var ki biri bir hırsız evinize giriyor diyelim. Siz kendinizi korumak için hırsıza zarar veriyorsunuz. Ama sonra işin sonunda işte belli kriterlere uygun değilseniz siz suçlu oluyorsunuz. Gerçekten de o an hırsız sizi öldürmeye teşebbüs etmiş mi etmemiş mi bunlar bakılıyor. Ama bu adam benim evime tecavüz etmiş, yani benim evime girmiş. Ama yine bir yerden sonra yani siz kendinizi hukuk önünde görebilirsiniz. Hırsız korunmuş gibi oluyor. Veya yine haberlerde duydum, bir adam, bir hırsız birinin motorunu çalıyor. Sonra çalmaya çalışıyor. Sonra adamı, ya reflekstir yani, bir kovalamak için, bir susturmak için, bir kovalamak için, bir ne yapıyorsun demek için bir iter kalkarsın yani, hani bunda bu insan refleksidir. O an kendini korumak için veya malını korumak için. Bu sefer hırsız adamdan şikayetçi oluyor. Adam suçlanıyor yani, hırsız şikayetçi oluyor. Bunun gibi bir sürü absürt örnek olduğunu düşünüyorum. Hal böyle olunca ne olacak? Bütün bu saydığım sebeplerden sonra ahlaki çöküş olursa neler oluyor bunun sonrasında? Ne gibi problemler oluyor? Bir, en önemlisi toplumun en küçük yapı taşı aile. Aile yapısı bozuluyor. Ebeveyn çocuk ilişkisi zayıflıyor, zedeleniyor. Değerlerde boşluk oluşuyor. Saygı kalmıyor. Karşılıklı saygı olmuyor. Sabır, empati bu gibi kavramlar hak getire. Zaten bunlar da kalmıyor. Boşanmalar çok fazla artıyor. Depresyonlar çok fazla artıyor. Suça karışma oranları yine bahsettiğim gibi almış başını gidiyor. Bu mutsuzluk döngüsü içerisinde insanlar kendini geliştiremiyor. Sadece kendini korumak için uğraşıyor. Bir süre sonra da Çöküyoruz işte böyle. Peki bu ahlaki çöküşü düzeltmek için neler yapılabilir? Ahlak kavramları çocuklara okuldan önce tabii ki de ailede verilmeli. Çocuk bilmeli hangisi yanlış, hangisi doğru. Sadece bu yanlış, bu doğru demekle de kalmamalı anne babalar veya çocuğu yetiştirenler neden yanlış olduğunu da anlatmalı. Demiştik ya hani ezberci kalmamalı, insanlar sorgulamalı diye. Medyada ve sosyal medyada bilinçli içerikleri izlemeliyiz. Bilinçli tüketici olmalıyız. Nasıl bir şey alırken, bir gıda alırken içeriğine bakıyorsak veya işte bu bana dokunur, bu bana zararlı diyebiliyorsak, bunun ayrımına varabiliyorsak, işte bunları tüketirken de sosyal medyada izlediğimiz ve dinlediğimiz şeyleri tüketirken de aynı bilinçte onları seçmeliyiz. Bir şey trend oldu diye hemen atlamamalıyız. Bu trend bana ne kazandıracak veya benden ne götürecek? Ne amaçla bu trend haline getirildi diye bir sorgulamalıyız. Rol modellerimizi doğru seçmeliyiz. Ben gerçekten bazen çok hayretler içerisinde kalıyorum. Yani milyon takipçisi olan hesaplara bakıyorum da kadın veya adam, her kimse o fenomen denilen kişi küfür ediyor, bel altı konuşuyor, işte ilişki tavsiyeleri veriyor ama böyle ahlaksızlığa özendirici ilişki tavsiyeleri veriyor. Sürekli bir tüketim çılgınlığı içerisine girmiş mesela kişi. Evet, hani beğendiğin bir saç ürününü, bir cilt ürününü anlatırsın. Şunu beğendim, bu ürünü gösterebilirsin. Bu değil. Ama sadece dış görünüş odaklı kişiyi, ruhunu beslemeyecek, sadece para harcamaya odaklı insanlar fenomen oluyor, televizyonlara çıkıyor. Bunu kabul edemiyorum, bunu anlayamıyorum. İşte bunu yapmamalıyız. Bunu biz yapıyoruz. Faydalı kişileri ön plana çıkartmalıyız. Okullara gelecek olursak okullarda sadece sınav odaklı olmamalıyız. Belli ahlaki kurallar da anlatılmalı. Saygı, dürüstlük, toplumsal ahlak gibi. Cezalar ve adalet sistemi, bundan zaten bahsetmiştim ki bu çok önemli. Psikologlar, sosyologlar, hukukçular, unuttuğum başka bir grup varsa gerçekten Türk toplumunun yapısını, şu yeni oluşan yapıyı bir analiz etmeli ve ona göre caydırıcı cezalar verilmeli. Bunlar olmadığı sürece biz dibe doğru gitmeye devam edeceğiz. Herkes kendi çevresinden sorumlu. Bunu unutmayın. Bu videoyu çekme amaçlarımın en önemlisi de buydu. Belki bir nebze bile kendimce bilinçlendirdiysem veya bir konuda ya evet bu da böyle gerçekten dedirtebildiysem ne mutlu bana. Hepimiz kendimizden sorumluyuz, kendi çevremizden sorumluyuz. Çevremizi uyarabiliriz. Yani o programları izleyen kardeşiniz, anneniz, babanız, dayınız, babaanneniz varsa onları bilinçlendirebilirsiniz bu konuda.
Kendi arkadaşınız varsa onları bilinçlendirebilirsiniz. Kötüye karşı, yanlışa karşı susmak da bir suçtur. Aslında susanlar kötülerden daha tehlikelidir çünkü onları destekliyorlar arka planda. Toplum dediğimiz şey aslında benim, sensin. Toplum eğer biz değişirsek değişir. Ahlaki toplum da önce bilinçli bireylerle başlar. Belki bu video ise bu dönüşüm için atılmış küçük bir adım olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.